Tevhid ırmağından avuç avuç nur almayı da nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Süngümün ucunda titresin gavur, bölmeyi de nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Tarihin dilini okuyup yazan Türk ki vermeli dünyaya nizam, salibin kinini kusturur ezan, bilmeyi de nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Rahman'ın kılıcı, Hakk'ın askeri, çökertir semayı, titretir yeri, Kur'an'ın müjdesi kutlu zaferi, bulmayı da nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Bozkurtlar dirilsin, bir olsun hele, düşmanın içine düşür velvele, Turan ordusunu yedi düvele, salmayı da nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Kazak, Kırgız, Özbek, Azeri, Göktürk, dirilsin Alparslan, kalksın Atatürk, Karabağlar, Kırım, yas tutar Kerkük, gülmeyi de nasip eyle Türkiye ya Rabbi. Semada ses versin ülker yıldızı, esritsin ruhları Kırgız kımızı, Tuna boylarında sabah namazı.